Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Tamer. Bugün sizlerle Mobile Legends'ta nasıl bedavaya kof bileti alır onu göstereceğim. Buradan şu Power VPN'i yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sarı olanı yükledikten sonra siz aça basıyorsunuz ama ben de yüklü olduğu için şuradan direkt gideceğim. Buraya geldim arkadaşlar. Reklam atladım. Arkadaşlar buradan yani ülkeyi Brezilya yapıyorsunuz. Şu mavi şeye basıyorsunuz. Gidecek mi bakalım. Kimlik doğrulanıyor. Şurası bir tamam. Arkadaşlar şu anda bağlandı bende. Şu bak biraz geç girebilir. Sorun değil yani geç girmesi. Bu sefer erken girdim umarım. Girdi arkadaşlar şu anda. Burada yani normal Türkiye serverında şu etkinlik yok. Önceden onu belirteyim. Şuradan işte alıyorsunuz tekrardan. Ben şunların ikisini aldım videodan önce. Şunu işte arkadaşım yok diye şimdi oynardım da kulüp. Alıyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir kof etkinliği şu bir çıksın göstereyim tekrardan. Hadi kof etkinliği bir çık. Bu da bedava işte bunlar. Biraz MS var burada. Brezilya'da gösterdiği için. Neden daha hala kof etkinliği çıkmadı ya? Çıktı arkadaşlar. Şuradan göstereyim. 5 tane yapmışım. Burada da bir tane de bingom var. Yani bir tane daha yapabilirdim aslında. Şurada arkadaşım olsaydı. Ama siz de arkadaş yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar oyunda yabancı olduğu için MS çıkabilir. Onunla göz önüne alındı.
Onu da göz önüne alındırın arkadaşlar. Videoda böyle olsun. Aklınızda bir şey kaldıysa yorumlarda belirtiniz. Videoda beğendiyseniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.